Şaka mı şu an? O kadar güzel ki bana gelene inanamayacaksınız. Bugün Elifsu Jewelry'den aldığım bu mükemmel Advent Calendar'ı beraber açacağız. Şaka mı? Altı bölmesi var ve bir hediyem var. Annesi ve yavrusu. Pufudum. Çantamdaki duruşuna aşırı beğendim. Açıyorum. Pes pembe. Bayıldım. Pembe kalpleri var ikisinin de bu şekilde. Ve diğeri gerçekten bayıldım. Sıra ikinci kutuda. Ayıcığın tatlılığına bakın. Kafayı yerim. Kelebeği taktım. Çok güzel duruyor. Ve ayıcık. Yemek istiyorum. Çok tatlı. Şuna bakın. Üçüncü kutumuz. Y kolye. Ben Y kolye aşığıyım. Yuvarlak. Rengarenk. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İki kere doladım. Rengarenk. Bu, bu da favorim şu an. Ve o kolye. Şuna bakın. Sırada dört numara var. Benim yeni bağımlılık. Şu yüzüğün güzelliği. Kolyenin de güzelliği. İkisi gerçekten çok iyi takım. Dönme detayı. beş numaraya geçiyorum. Bu kadarı fazla. Sadece şunun güzelliğine bakın. Sürekli favori değiştiriyorum ama favorim bu galiba. Bir diğer kolyemiz. Sırada kolyelerine bayılıyorum. Farklı bir hava katıyor. Altıncı kutu. Şaka mı bu? <laughs> Şaka mı şu an? O kadar güzel ki. Kırmızı ve kiraz. Ben. Benim için yaratılmış bu bileklik gerçekten. Son kutu bombaydı. Bitmedi. Tatlış kolyenin adını Jelibon koydum. Bence Jelibon'a çok benziyor. Tüm kutular o kadar iyiydi ki favori seçemedim. Sizin favoriniz hangi kutuydu? Elifsu'ya da çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir Advent Calendar çıkarttığı için. Bence siz de tükenmeden alın.